Kabul edilmiştir.
Madde on dokuz. Belediye Meclisi'nin dört dokuz iki bin yirmi tarihi ve seksen dokuz nolu kararı ile ek süre verilen Söke Kent Merkezi ve Çevresi dördüncü etap bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı revizyonuna ilişkin Aydın Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nca onaylı ada kitle etütleri, koruma alanı haritaları ve dördüncü etap revizyon uygulama imar planının görüşülmesi.
Dokuzuncu madde.
Önerge
Sayın Başkanım, önerge on
Evet.
Önerge.
dokuz ve yirmi ile alakalıydı.
Bir sonraki meclise havalesi oylanacak başkanım.
Önce onu olayım.
Önergeye istinaden.
Önergeyi oylayalım başkanım.
Önerge oylandı.
Önergeyi gündeme alın.
Gündeme
Önerge gündeme alınmasını
Evet,
Önergeyi oylayalım başkanım.
Biz önergeyi gündeme almayı oyladık. Gündeme aldık. İsterseniz önergeyi de oylayalım.
Evet.
Önergeyi gö- görüşmeyi kabul edenler, etmeyenler, edenler kabul edilmemiştir.
Reddedenler.
Görüşmeyi, görüşmeyi bir daha, başkanım bir daha oylamayı
Reddedenler diyeceksiniz başkanım.
Arkadaşlar,
yapar mıyız?
Reddedenler.
önergeyi reddedenler, etmeyenler, evet, reddedilmiştir.
Başkanım, ee, kısa bir söz alabilir miyim?
Buyurun.
Biz, ee, biz on dokuzuncu ve yirminci maddelerle alakalı gündeme alınmasını e, meclise sundunuz, o gündeme alındı. Fakat bu e, Söke'nin de bildiği üzere altı yıldır devam eden ve benim bir önceki dönemdeki meclis üyeliğimde de oy birliğiyle geçmiş bir e, kararın şu anda altı yılda altı yıllık süreç için e, Söke halkının geriye yürümesi anlamını taşıyor. Burada on dört her ne kadar bizim arkadaşlarımız da olsa e, komisyon üyeleri ve oy birliğiyle komisyonda kabul edilmiş. Bu şekilde olsa da biz komisyondaki arkadaşlarımızın daha önceki dönemde meclis üyeleri olmamaları nedeniyle biz geçmiş iki bin on yedi, iki bin on beş, iki bin on dört kararlarının onlara sunulmadığı ve komisyonda bunların incele, detaylı olarak incelenmediği kanaatindeyiz. Ben bizzat çünkü bunu biliyorum. O kararlara oy birliğiyle e, imza atanlardan bir tanesi de benim daha önceki dönemde. Bu çok önemli bir konu olduğu için, Söke'nin de geleceğini ilgilendirdiği için bu on dört dokuz iki bin yirmi tarihli İmar Komisyonu kararındaki gerekçeler e, sadece vatandaşın mağduriyeti gibi bu şekilde böyle teknik olmayan gerekçelerle e, oy birliğinde kabul edilmiş bir komisyon kararıdır. Biz bu konuda e, teknik e, arkadaşların, bürokratların e, gerek kamuoyuna gerek Söke Meclisi'nde çok detaylı bir şekilde anlatılıp E, gerçekten e, geçmişe ilişkin neler değiştirileceğini ve bunun hayata geçişini konusunda biz e, bir sunum yapılmasını, aydınlatılmasını, tamamen geriye dönmenin şu andaki e, varsayım olarak faydalarını veya daha önceki kararın zararlarını e, anlatılmasını istemiştik. Ama burada meclis üyesi arkadaşlarımızın çoğu geçmiş dönemde yoktu. Var olanlar da bugün olmak istemiyorlar zaten. Ben de o zaman oy birliğiyle geçirmiştim. E, kabul etmiştik. Bu nedenle biz bir açıklama ve sunum istedik. Yani bizim e, Söke içindi bu isteğimiz, kabul veya red değildi sonucu. Ama biz bu sunumdan sonra değerlendirilsin. Bunu e, bizim amacımız buydu açıkçası. Ama kabul edilmedi.
Sayın Başkan, söz alabilir miyim?
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri. on dört, on sekizinci madde miydi, on dokuzuncu muydu?
on dokuz yirmi.
on dokuz yirmi.
on dokuz ve yirminci maddeler için geçen mecliste zaten görüşme yapmıştık ve bu görüşme neticesinde komisyona havalesini sevk etmiştik. Neticede komisyonda şimdi Hatice Hanım'ın dediği gibi yok arkadaşlar bilgisizdi, şöyle sunum yapılmadı, böyle yapılmadı.
Bakın ben bilgisiz demedim lütfen.
Hayır. Ama bakın sunum şimdi
Eski kararlardan bilgi verildi mi dedim ben.
Oy birliği olduğunu biliyorum.
komisyonda her iki partinin gerek M H P'nin gerekse A K P'nin temsilcilerinin olduğu bir komisyonda bu zamana kadar yapılmış olan bütün komisyon çalışmalarında alınmış olan her türlü şey tartışılır ve karar alınır. Ve neticede komisyon oy birliğiyle bir karar almıştır. Ve Hatice Hanım'ın bahsetmiş olduğu ve bugün için görüşmekte olduğumuz bu on dokuzuncu ve yirminci maddeler altı yıldır yedinci yıla girmiştir, sürüncemede kalmıştır. Vatandaşlar mağdurdur. Ee, maalesef e, bir ve ikinci etapta dahi geçmiş olmasına rağmen on sekizinci madde uygulaması hala mümkün değildir. Ve bu vatandaşların lehine olacak bir durumdur. Gerek büyükşehirle gerekse bürokratlarla görüşülmüş ve vatandaşların yararına olacağı düşünülerek iki bin altı yılındaki planlara geri dönülmesine karar verilmiştir. Bence Söke'mize ve o mahallelerde yaşayan vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Komisyonda tartışılan ve buraya getirilen bir konunun da tekrardan tekrardan görüşülmesi de bir talep olamaz diyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım söz alabilir miyim?
Sayın Başkanım.
Arkadaşlar haber verin.
Peki.
Ya başkanım, değerli meclis üyeleri, aslında gündem dışı bir söz de istemiştim ama atlandı herhalde. Önce onu söyleyeyim.
En son vereceğim o sözü size.
Tamam. En azından dağılmadan alabilirsek. Şimdi özellikle bu özellikle mevzi imar planlarının iptali konusunda aslında birçok yıllardan beri üzerinde çalışıyoruz. İlk baştan mevzi imar planları kabul edildiği zaman, yaklaşık beş altı yıl önce kabul edildiği zaman, o zaman da e, E, özellikle bu işin uygulaması olmadığıyla ilgili e, hiçbir şekilde e, mevcut parsellerin, e, mevcut yapıların bulunduğu adalarda mevzi imar planı çalışmanın on sekiz uygulamasının yapılamayacağı konusunda e, uyarıda da bulunmuştuk. Ve gelinen süreçte de gördük ki e, aslında en başta düşünülen şey çok güzel şeyler e, ama e, Söke e, bundan kırk elli yıl sonra çok güzel olacak ama biz kırk elli yılı kaybedeceğiz. E, kırk elli yıl içerisinde bu on sekizin uygulaması mümkün değil. Ee, özellikle insanlarımızın da mülkiyet haklarını ellerinden almış olacağız. Çünkü birbirlerinden hissedar olacaklar. Ve kırk elli sene e, buradaki on sekiz uygulaması yapılamayacak ve buralara atıl durumda kalacak. Ve bizler insanların da mülkiyet haklarını elde alacağımız için bizler buna karşı çıktık. E, bir, bir mimar olarak, yani meslekten biri olarak bu türden bir çalışma mevzi imar planlarını reddetmek işin açıkçası beni derinden yaralıyor. E, hoşnut da değilim bu konuda. Fakat sahada bu işin uygulanabilirliği yok. Olması mümkün değil. Çünkü e, mevcut binaların olduğu yerlerde on sekiz uygulama pek mümkün değil. Mesela birinci ve ikinci etapta olan yerlerde Çeltikçi Mahallesi'nde e, on sekiz uygulama bir ada üzerinde dört defa, üç ya da dört defa çalıştılar. Hala da çözemediler. Çünkü mevcut binalardan dolayı yapma şansları yok. E, bu arada Yüksel Bey bize uyardı. E, özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, Konak Mahallesi kırk yedi adada da, yani bundan yirmi bir yıl önce bir e, mevzi imar, e, e, pardon on sekiz uygulaması yapılmış ve yirmi bir yıl olmuş, yirmi bir yılda hiçbir şekilde yapılaşma yapılamamış. Çünkü oradaki binalar da yıkılmış, o vaziyette kalmış. Yani orası berhudar durumda. O yüzden bu planların uygulanabilirliğinin mümkünatı yok. E, bizler başka insanların da mülkiyet haklarına tecavüz edemeyiz. E, zaten e, komisyon kararlarında okuduğumuz zaman da e, Büyükşehir Belediyesi bir bölü yirmi beş binlik çevre düzey imar planlarını hazırlıyor. Akabinde beş binlikler ve binlikler tekrar e, özellikle gündeme gelecek. Bunlar gündeme geldiği zaman e, biz bizim en büyük yanılgımız e, bütün e, olarak düşünüldü Söke'yi ama bütün olarak değil de ada bazında çalışmalar yapacağız o zaman beş binliklerden sonra, özellikle binliklerde. E, e, o zaman tekrar bu e, revizyona uygun e, yapılaşmalar yapılmaya çalışacağız. En baştaki arkadaşlarımız iyi şeyler düşünmüşler, bürokratlarımız da iyi şeyler düşünmüşler ama bu işin sahaya uygulanma şansı yok. O yüzden e, herkes şey diye düşünüyor. Bu on sekiz uygulama e, biz burada e, konuyu kabul ettik, hemen yarın insanlar inşaata başlayacak diye düşünüyor. Öyle yanılgıları var. Bu on sekizin uygulanması da üç sene, beş sene, belki on sene, on sene sürecek ve inşaat da yapılması dediğim gibi o binalar yıkılana kadar mümkün değil. E, o yüzden biz red yönünde oy kullandık.
Sayın Başkanım, ben de söz alabilir miyim?
Değerli meclis, değerli başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, İmar Komisyonu'nda bu konuyu etraflı bir şekilde inceledik. Ee, bir hukukçu olarak da ben görüşlerimi iletmek istiyorum. Ada bazında kişileri hissedar hale getirdiğimiz zaman en az on ya da yirmi e, parselin mülkiyetini bir araya getireceğiz. Bu da on ya da yirmi e, hissedar şahıs ya da mirasçılara kaldıysa süreç içinde elli ya da yüz kişinin bir adada muhatap olması demek. elli ya da yüz kişinin bir araya gelerek bir gayrimenkulü yeniden yapmasının e, hayatın olağan akışına hiç de uygun olmadığı ortada. Bu plan ortaya çıkarken arkadaşlarımız mutlaka geçmişte çok iyi niyetlerle, çok iyi dileklerle bunu yapmışlardır. Maket üzerine baktığımızda bu plan hakikaten çok güzel, muhteşem. Ama bunun hayata geçirilme imkanı ne kadar var? Biz bu elli kişiyi, yirmi kişiyi, yüz kişiyi bir müteahhitle nasıl anlaştırıyoruz? Yani bunların e, sonuçta olacak olan e, ömrü boyunca bir tane evi olan, bir tane e, gayrimenkulü olan insanların burayı kullanamaz hale gelmesidir. Mülkiyet insanların en önemli anayasal haklarından biridir. Güzel şeyler yapalım derken insanların mülkiyet hakkını kullanmasını engellemek hatalıdır. Yola çıkarken iyi dileklerle, iyi niyetle yapılmıştır ama süreç içinde meydana gelen değişiklikler bu planların uygulanamaz hale gelmesine neden olmuştur. Biz Söke halkının çok önemli bir bölümünün mağduriyetine engel olmak için cesaretle İmar Komisyonu olarak böyle bir karar verdik.
Komisyonun kararını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.